Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte ilk C uygulamamızı yapacağız. Uygulamayı yapmaya başlamadan önce sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. C, hatta programlama ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi programlamaya girmeden önce bilgisayarınızda bir derleyicinizin olması gerekir. Bu derleyici Macintosh bilgisayarlar için Xcode olabilir. Windows'ta da Dev C++'ı kullanabilirsiniz. Bir programcı öncelikle şunu yapmalıdır. Bir program yazarken yorum satırlarıyla yazdığı kodu desteklemelidir. Bunu da burada bir not olarak belirteyim. Çünkü mesela grup olarak bir proje yaptığınız zaman siz burada eğer bunun bir fonksiyonun burada başlayıp burada bittiğini yazmazsanız satırlarca kod olacağı için burada belki bu sayfa gibi 100 tane sayfanız olacak. Belki kim bilir çok büyük bir proje yapacaksınız. Eğer siz hani bu tarz yorum satırlarını yazmazsanız işler karışacaktır. Dolayısıyla yarın öbür gün patronunuzdan azar işitebilirsiniz. Neyse, bu ufak şeyde bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra programa başlayalım. Peki yorum satırı dedin de bu yorum satırını nasıl yazacağız derseniz şöyle çift slash koyarsanız ve burada bu program yazarsanız, işte bu program BirlikteYap.com yazarlarından Enes İğneci tarafından hazırlanmıştır derseniz bu kod, burada yazdığınız satır derleyici tarafından program derlenirken görülmeyecek, es geçilecek, görülecek de es geçilecek yani. Ve yani hem de açıklama olacak yani sonuçta. Ve burada da diyorum ki kütüphaneler dahil ediliyor. Kütüphaneyi dahil ettiğimize göre kütüphaneler dahil edildi dedim. Şurada main fonksiyonu başlangıcı dedim. Ve burada da main fonksiyonu bitişi diyorum. Şimdi sen bunları yazmışsın da bunlar ne diye bana soracaksınız. Şimdi onları açıklıyorum. Bu işin angarya kısmıydı. Bunlar bittiğine göre tek tek ben size şimdi bunu açıklayacağım. Şimdi C programlama dilinde belli kütüphanelerle çalışılır arkadaşlar. Ve programı yazmaya başlamadan önce siz neyi, hangi kodu kullanacaksanız onun dahil olduğu kütüphaneyi yazılımınıza entegre etmek zorundasınız. Bunu yapabilmek için de ds include komutunu kullanacaksınız. Bir boşluk bıraktıktan sonra küçüktür ve büyüktür işaretleri içinde kullanmak istediğiniz kütüphanenin adını yazıp veya bu küçüktür büyüktür işareti tırnak da olabilir. Tırnaklar arasında da yazabilirsiniz. Kullanmak istediğiniz kütüphanenin adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Peki biz neden burada stdio.h kütüphanesini kullandık? Burada standart giriş çıkış kütüphanesi bu arkadaşlar. Bu ne demek? Burada kullandığımız printf yani yazdır fonksiyonunun dahil olduğu kütüphane stdio.h kütüphanesi. Peki tamam, burayı da anladık. Sen burada bir integer int main parantez açık kapamışın falan, bunlar ne? Bu da şudur. Bir fonksiyon bu main fonksiyonu. Bu main ve integer türünden bir fonksiyon. Bu C'de programları yazarken fonksiyonları belirtirken önce ne olduğunu, daha sonra fonksiyonun adını parantezleri açıp kapatıp burada eğer bir değer gireceksek gireriz. Yani dışarıdan bir şey alacaksak alırız. Bir mesela veri tabanından veri çekeceksek burada çekiyoruz falan filan işte. Void diyoruz buraya çünkü bizim dışarıdan alacağımız bir şey yok. Burası daha sonra zaten ben size bunu daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Integer main dedikten sonra süslü parantezlerimin içinde programımı yazıyorum. Bütün program aslında bu main fonksiyonun içinde dönüyor arkadaşlar. Bu printf de şu şekilde çalışıyor. Printf dedikten sonra parantezinizi açıp kapatıp tırnaklar içinde mesela yazdığınız yazı işte hello world yazarsanız eğer ve kapatırsanız parantezinizi ve şurada bu noktalı virgül her bir cümlenin noktası gibi düşünün. Siz bu noktalı virgülü koyduğunuz zaman burada bir cümle olduğunu anlıyor compiler. Bu yüzden koyuyoruz bu noktalı virgülleri.
Daha sonra burada bir return 0 demişiz. Bu ne? Bu da şu. Biz burada integer olarak tanımladığımız için değerlerimizi, fonksiyonumuzu. Dolayısıyla bizim burada bir tam sayı döndürmemiz gerekiyor. Bu da bunun sebebiydi. Daha sonra süslü parantezimizi kapatıp yorum satırımızı da yazdıktan sonra programımızı çalıştırabiliriz. Programı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi şurada Hello World diye bir çıktı gördüm. Siz de Windows'ta F9'a basarak programınızı compile edebilirsiniz veya Mac kullanıyorsunuz. Command R tuşuna basarak build edebilirsiniz, compile edebilirsiniz. Peki şimdi dikkat ederseniz burada hepsi birbirine girdi. Yani bu niye böyle oldu yani? Hani bir aşağı inemiyoruz mu? Bunda enter yok mu diyeceksiniz. Enter var. Enter şu şekilde var. Yani backslash koyacaksınız. Ve bu backslash bir escape karakter. Yani kaçış karakteri. Burada N'ye basarsanız bunun sebebi de şu. Eski kodlardan çünkü mesela biz escape'e basarak işte normal bilgisayarda bu işlemi yapabiliyoruz. Hani işte veya enter'a basarak şey yapıyoruz. Nedir o? Yani aşağı iniyoruz falan. Bunların hepsi birer eski kod sayesinde oluyor. Bu backslash n de C'de bu enter'ın eski kodu gibi düşünebilirsiniz. Tam olarak böyle olmayabilir ama böyle düşünürseniz kafanız karışmayacaktır. Evet, CTRL R yaptığım zaman, Command R yaptığım zaman gördüğünüz gibi Hello World'ü aşağı indirebildim. Burada da bir boşluğum varmış. Bunu da silebilirim. Tekrar Command R yaptığım zaman çıktıyı tamamen görebiliriz burada. Hatta ben diyorum ki bir tane aşağı inmesin de iki tane aşağı insin yani. Benim gözüme öyle daha hoş geliyor. Bir daha compile ettiğim zaman gördüğünüz gibi bir satır daha aşağı indi. Peki şimdi mesela sadece bu mu var? Başka bir şey yok mu diyeceksiniz. Var, başka bir şey de var. Mesela A derseniz bu da alert'tür. Sesli veya yazılı uyarı verir. Peki tabii şu anda vermedi çünkü pardon, sitenin öbür sahibi arkadaş arıyor. Efendim. Alo. Efendim. Şu anda ders çekiyorum. C dersi çekiyorum şu anda. Evdeyim, evdeyim.
Atarım. Da ben şu anda ders çekiyorum oğlum, bak rezil oldun.
Kanka 18.31'de 18.31'de ya şey, o yüzden söyledim.
Saat kaç ki? 17.53. Ha.
6 6. Ben sana şirkette kullanıcıları vereyim, oradan atmış atmaz zaten.
Tamam atarım. Atarım.
Söylüyorum şimdi.
Dur bir dakika. Şu dersi durdurayım bari. Dur.
Onu koyarsın internete.
Koyacağım zaten. Arkadaşlar Ali'nin kusuruna bakmayın. Çocuk rahatsızmış. Doktora falan gitmiş. Serum merum yemiş yani. O yüzden iğne de yemiş. O yüzden bana dedi ki ya şu ödevi dedi bir at dedi, sana zahmet dedi. Ben de attım onu işte falan. Öyle yani, kusura bakmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Mesela bunu şöyle bir terminalde açarsak eğer şu şekilde, nerede o? Gitti. Şuna tıklarsam buralarda bir yerde. Evet, gördüğünüz gibi biz şurada nerede o? Bak bunu yine kapattım. Bir ses çıktı duyduğunuz gibi. Ben bunu yine açayım. Şurada bakın, şurada biz A'yı kullandık. Mesela kullanmasam, böyle bunu tekrar debug etsem, compile etsem, gelsem şuraya, bu programı tekrar çalıştırsam, gördüğünüz gibi herhangi bir ses duymadık. Hello world dedi, logout dedi, gitti. Şimdi ben buraya mesela A koyayım böyle. Hatta birkaç tane A koyayım böyle mesela. Ki duyabilin. Mesela kaç tane koymuşum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane A koymuşum. Şimdi ben bunu R yapıyorum. Daha sonra geliyorum. Çalıştırdım. Duyduğunuz gibi ses çıkıyor. Ses çıkıyor bilgisayardan ya. İnanılmaz yani. Virüs yapıyorlar adamlar bu şekilde işte. Böyle ilkel, en ilkel virüs. Adam yazıyor A'yı. Neyse. Bu da böyle. Mesela buraya T koyduğun zaman ne olur?
Gördüğünüz gibi tab yaptı buraya. Birkaç karakter boşluk bıraktı. Bu da böyle. Yani bunun amacı bu. Peki mesela gelin bir de bir şekil yapalım. Şekil bizim işimiz. Mesela böyle yıldız koyalım birinci satıra. Bu satırı kopyalayalım. Bu da derste yaptığımız bir uygulama. Bunu kapattım. Şöyle bunu seçiyorum. Bak ne oldu, tövbe yarabbim. Bunu kopyaladım. İndim yapıştırdım. Bir daha indim yapıştırdım mesela. Şurada birkaç taneyi sileyim şöyle mesela. Buraya onun yerine boşluk koyayım. Evet. Bu da böyle bir şekil olsun. Mesela çalıştırdığım zaman bu niye böyle göründü? Çünkü adam akıllı boşluk bırakmadan yazdık. Şimdi boşluğunu da bırakalım. Şöyle backslash n. Tabi tırnakların içine yazmanız gerekiyor. Ben backslash n dedim. Ve backslash n dedim. Backslash diyemedim. Şimdi bunu bir daha compile ediyorum. Gördüğünüz gibi çıktımız şurada görüldüğü üzere bu şekilde. Arkadaşlar bu ilk C dersimiz bu olsun. Hem de bir programlamaya da bir giriş yapmış olduk. Bundan sonra her hafta belki haftada iki kez ders çekmeyi planlıyorum. C ile ilgili. Ve ayrıyeten tabii PHP'yi de bir taraftan çekmeye başlayacağız. HTML, CSS derslerimiz de olacak. BirlikteYap.com'a hepinizi bekliyoruz. Bu bir öğrenme platformu her şeyden önce. O yüzden hep birlikte öğreneceğiz, hep birlikte yapacağız. O yüzden yani o yüzden demedim varsayın. Öyle yani. Hepinize kolay gelsin. Teşekkür ederim.